Bu da bakayım var güzel.
Evet. Tarumar Bey, nasıl malımız?
Mal. Mal iyi mal.
Şahin Bey.
Geliyor.
Evet.
Hazır ol dostum.
Balık görüntü verdi.
Keçeni al hemen yerine.
Evet, geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Gelemiyor. Geri geri daldı aşağıya.
Benden kork.
Tarumar Başkanım yine tarumar ediyor.
Yok. Henüz daha tarumar edemedik. Daha bu dördüncü balık. Daha çıkarsa şayet kısmet olursa. Hazır ol. Sana getireceğim, hazır ol.
Tamam abi.
Şimdi getiriyorum. Şimdi getiriyorum, al içine. Hı.
Nereye? Gel bakayım buraya.
Nereye? <laughs> Allah'ına kurban. Biz bunlara job diyoruz arkadaşlar. Adam dövülür. Şöyle dur bakayım bana.
Yani bununla dövün abi.
Hepinize rast gelsin. Evet canlarım. Bugün güzel bir av peşindeydik. Arkadaşlar bugün pazartesi günlerden güzel bir av yaptık. Kısmet oldu. Bir şeyler halletmeye çalıştık ama kardeşim Bilal kardeşimden çok memnunum. Kendisi de benim zaten postada işlerimi hallediyor. Allah razı olsun. Her işimize koşturuyor. Bugün Şahin kardeşim de yanımızdaydı. Maşallah var. Kedilik konusunda üstüne yok. <laughs> Balık konusunda da gerçekten testimi geçti. Canlarım, tornado için ne düşünüyorsunuz?
Abi Tornado yani yapmış olduğun, yapabileceğin en güzel takımlardan birisi. Yani yeter ki suyu görsün. Kendi balığın kovalayarak direkt tasmalamasıyla.
Kendi kendine yakalıyor değil mi?
Aynen.
Kaldırıp atıyorsunuz, boş bırakıyorsunuz. Küt diye alıyor, kamışı götürüyordu.
Alıyor.
Bugün kaç defa kamışı götürdü? Neredeyse tekneden alıp götürdüğü bir defa oldu.
Vallahi iki defa sen yakaladın, bir iki defa ben yakaladım.
Abi sen en son tekneden düşecektin neredeyse kamışı
<laughs>
<laughs> Aynen, kamışın ucunu yakaladım en son.
tutacağım diye.
Canlarım şimdi birer tane alır mısınız arkadaşlara gösterelim. Ne yakaladığımız kafalardan tutalım şöyle.
Abi şu Tornado'nun
Evet. Öne doğru biraz gelirseniz sevinirim.
almış olduğu bir balık yani.
Arkadaşlar bildiğiniz
Hakkını veriyor arkadaşlar.
nasıl söyleyeyim, adam döversiniz. Biz job diyoruz. <laughs> Job diyoruz arkadaşlar.
Ben dövecekseniz bununla dövün zaten ha.
Aynen. Keyifli bir dayak olur en azından diye.
Balıkla dayak yemek isterim abi. <laughs> Ama nasıl bir balık? Yani Oğuz Metli abimin tornadosuyla. Yani böyle rastgele alınmış balık değil arkadaşlar bunlar. Yani suya atıyorsun balık atıyorsun değil.
Arkadaşlar yemi bakın.
Burada tecrübe olayı %100 tecrübeli olan bir insan. Yani bu balıktan sonra resmen elini öptüm. Niye öptüm?
Teşekkür ederim.
Yani
O konuda gerçekten senden memnunum. Sen çok saygılı ve çok efendi bir insansın. Kesinlikle katiyen yani senin üzerine de laf söyleyecek ve konuşacak insan tanımıyorum. Tanışırsak da kötü olur. O konuda sabitim. Arkadaşlar biz bir kararla, böyle ani bir kararla barometremizin 1023 olduğunu görür görmez sadece Bilal Aladağ kardeşimle bir telefonla diyalog kurduk ve dedi ki bana, ya dedi, çok beyefendi bir kardeşim var dedi.
Çok beyefendi bir kardeşim var dedi. Rica edeceğim dedi. O da gelirse dedi çok memnun olurum dedi. İyi dedim. Nasıl bir arkadaş dedim. Ya abi dedi kefilim dedi ya. O kadar dedi sağlam bir çocuktur dedi. Ya canlarım peki bir şey soracağım. Bir şey daha soracağım. Zeytinyağında balık olmaz diyenler oldu. Bana geçenlerde zeytinyağında balık mı yenir dediler. Siz ne düşünüyorsunuz? Bugün bir balık yaptık yedik.
Şahin Bey.
Oğuz abi.
Abi o konuda gerçekten var ya.
Yani balığı zeytinyağıyla yapan adama soralım bunu bence.
Şahin. Abi ben özellikle dedim ki arkadaşlar dedim kesinlikle yağ iyi kızmadan dedim sakın koymayın. İkincisi de derisi üstünde kalsın, sakın tavada kalmasın. Şahin gerçekten yaptı.
Ben zeytinyağında ilk defa yedim balık. Ben de o diyenlerden biriydim.
Hı. Hı.
Zeytinyağında balık yenir mi diyenlerden biriydim. Ama balık zeytinyağında yenirmiş abi.
Peki bize yetmez gibi gördüğünüz balıklarda <laughs> bitirebildiniz mi?
Bitiremedik. <laughs>
Arkadaş şu pozisyonu yiyemediler arkadaşlar bir tanesini. <laughs>
Bitmiyor, bitmiyor.
Bitmiyor, bitmiyor, aynen bitmiyor.
<laughs> Yani ortam süper, her şey süper. Ye yiyebildiğin kadar ama.
Ağızlarında çevire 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 bir hal oldular.
Adam dedi ki, ya ilk başta dedim acaba kıskanıyor mu balık yedirmeyi dedim ya. Ama adam harbiden işin ehli biliyor profesör.
Siz bunu bitirin yeter diyor adam.
Yani <laughs> bitmiyor yemekler.
<laughs>
Canlarım bu arada size de çok çok teşekkür ederim. Bana katıldığınız için, avda benimle beraber aynı sevinci paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz abi.
Biz kardeşiz, her zaman söylüyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkürler abi.
Canlar sevgiyle kalın. Hep diyorum sevgi her zaman kazanır. Siz sevgili olduktan sonra, şu kapıdan girdikten sonra sizden para pul talep eden olmaz. Burası zaten sizin için açılmış bir işletme. İşletme de değil. Düşünsenize. Bazı şeyleri parayla alacaksınız ama bazı şeyleri şerefinizle. Burada her zaman şerefiniz var. Ama gideceğiniz yerde sadece paranız var. Unutmayın. Sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyoruz. Diyeceğiniz bir söz varsa edin arkadaşlar.
En iyi akşamlar.
Kapatacağım videoları.
Oğuz abime çok çok teşekkür ediyoruz bugünkü bize lezzet yaşattığı için.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Yani
Çok sağ olasın abi.
balık tutmak şey değil. Önemli olan insanların tecrübesinden yararlanmak, faydalanmak.
Heh, o çok önemli.
Ha, o
Yani
O çok önemli.
ekmek takma konusuna gelelim arkadaşlar.
Evet, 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 ekmek onu.
Şimdi ben o konuda pek şey yapamamıştım, açıklama yapamamıştım. Şimdi Bilal, sen takarken sert takmıştın. Nasıl kızdım sana?
evet, yani istersen 6 ay beklesen gene balık vurmaz bu şekilde diyor.
Evet.
Sazana takar gibi arkadaşlar takıyordu böyle. Ekmeği resmen böyle sıkıyordu eliyle. Sıkmayacaksın dedim. Katiyen sıkmak yok. Bunu da arkadaşlar takıyorsunuz. Geçiriyorsunuz iğneyi, bitti. Hiçbir şekilde darbe, ezme yok. Kaldırıp atıyorsunuz, üstünde balık.
Yani şunu demek istiyorum.
Aynen.
Yani ekmek takma bile bir ayrı bir sanat.
Evet.
Rastgele takılmıyor arkadaşlar. İşi erbabından öğrenmek lazım.
Peki kamış motor uyumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kayış.
Şimdi kamış ve motor uyumu nasıl bir erim yaptığını gördünüz.
Evet.
Attığımız atışlar kaç metre atışlardı?
Yani karşı
60, 70, 80 bandlarında, 90 bandlarında yüzü
80 aynen.
yüzü de buldu oldu.
gördüğümüz oldu.
Yüzü de buldu oldu abi.
Ama aynen parmağımla motordan durdurduğumu hep sesini duydunuz.
Sen durduruyordun fazla atmamak için.
Bu ne sesiydi diye sordunuz hatta kaç defa.
Hmm,
Evet.
Dedim parmakla stop ediyorum. Yoksa hala gidiyor.
gidiyor.
Canlarım bakın tekrar söylüyorum. Bir şey alırken ne yaparsanız yapın. Bu işte gerçekten deneyim sahibi. Hangi avı yakaladınız, işte levrekçi misiniz, kefalci misiniz, buna karar verme yeteneğiniz hep sizin elinizde ama şu önemli. Av yapmanız. Gittiğiniz yerlerde yakalamamak değil, huzursuz olmak değil. Defalarca kez canlarım benim hep dedikleri gibi gittik geldik boş, gittik geldik boş, olmaz bu iş. Gelin öğrenin. Ha, burada diyorum ben size arkadaşlar, gelin olta bağlamayı öğretin. Bakın daha ne istiyorsunuz benden?
Yani.
Yani bulabileceğiniz en mükemmel, en süper
Bildiğiniz okul.
Evet.
bir adres. Herkese tavsiye ederim. Oğuz Metli.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sizi çok seviyorum.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar gençler.